Merhaba gençler, selamlar, sevgiler. Ben Yusuf Bayraktar. Kitabın beşinci adımına geldik. E, en uzun adımı bitirdik artık. Dördüncü adım. Bundan sonra işimiz kolay. Zaten bundan sonra işleyeceğimiz her şey neredeyse sözcük türlerinin üzerine işleyeceğiz. Şimdi biz bu adımda ne işliyoruz? Nelerden bahsedeceğiz sözcükte, yapıda? Bakalım. Ve dört dersimiz var toplamda. Birincisi kök bilgisi. İşte sözcüğün kökü nasıl bulunur? Kök çeşitleri, isim kökler, fiil kökler, bunlardan bahsedeceğiz. Arkasından ek bilgisi var. Ek bilgisini de ikiye ayırdık. Çekim ekleri. Biz bu çekim eklerinin tamamını işledik. Nerede işledik? Hemen bir önceki adımda, dördüncü adımda. Mesela isim çekim ekleri, isimler isim tamlamalarında işlediğimiz ekler. Fiil çekim ekleri diyeceğiz. O da fiiller dersinde işlediğimiz ekler. Bunların tamamını işledik. Daha önce işlemediğimiz yapım ekleri var. Üçüncü derste. Burada biraz detaylı gireceğiz. Arkasından da yapı. Yapı dediği zaman da basit mi, türemiş mi, bileşik mi, bunlardan bahsedeceğiz. Hadi oyalanmadan kök bilgisine bir girelim. Kök nedir? Kök sözcüğün içindeki anlamlı en küçük parçadır. Bakın, anlamlı en küçük birime kök diyoruz. Mesela bir sözcüğün kökünü bulurken sözcüğün içindeki anlamlı en küçük parçaya gidiyoruz. Zaten ilkokuldan beri bildiğimiz hep verilen aynı örnek. Gözlükçülük sözcüğün içindeki anlamlı en küçük parça ne? Göz. Gözle gözlük, gözlükçü, gözlükçülük sözcükleri arasında anlam ilişkisi var mı? Var. O zaman gözlükçülük sözcüğünün kökünde ne var? Göz sözcüğü var. Peki balık sözcüğünün içindeki anlamlı en küçük parça ne? Balık sözcüğünün içindeki anlamlı en küçük parça bal. Peki balla balık arasında anlam ilişkisi var mı? Yok. O zaman balık sözcüğünün kökü bal değil, balıktır. Yani bal başka bir kök, balık başka bir kök. Çünkü aralarında anlam ilişkisi yok. İşte tam olarak burada da şunu diyoruz. Kök tespit edilirken sondaki ekleri atıyoruz ve kök ile gövde arasındaki anlam ilişkisine bakıyoruz. Mesela gözlükçülük sözcüğüyle göz arasında anlam ilişkisi olduğu için bu sözcüğün kökü göz diyebiliyorum ama balık sözcüğün kökü bal diyemiyorum. Zaten ilkokuldan beri hep aynı örnekleri biliyoruz. Mesela bölge sözcüğünün içindeki anlamlı en küçük parça bölmek. Bölge ile bölmek sözcükleri arasında anlam ilişkisi var. O zaman şunu diyebilirim. Bölge sözcüğün kökü bölmek diyebilirim. Peki gölgenin içindeki anlamlı en küçük parça göl. Gölle göl, gölge arasında anlam ilişkisi yok. O zaman gölgenin kökü göldür diyemiyorum. Gölgenin kökü gölgedir. Yani kök halindedir. Sarık sözcüğün içindeki anlamlı en küçük parça sarmak. Sarmak sözcüğü anlamlı en küçük parça. Sarık ile sarmak arasında anlam ilişkisi var. Sarık sarılan şey anlamına geliyor. O zaman sarık sözcüğün kökü sarmak diyorum. Sarardı sözcüğün içindeki anlamlı en küçük parça her ne kadar sözcüğün içinde görmesek de anlamlı en küçük parça sarı. Sarıdan sararmak. Arada bir ı ünlü düşmesi oluyor. E sarıyla sararmak arasında anlam ilişkisi var mı? Var. Sararmak sözcüğün kökü sarı diyebiliyorum. Evet, bunları biliyoruz zaten. Şimdi kökleri ikiye ayırıyoruz.
Bulduğumuz kök eğer isim halindeyse biz ona isim kök, fiil halindeyse de fiil kök diyoruz. Mesela bu biraz önceki örneklerde göz isim kök, balık isim kök, bölmek fiil kök, gölge isim kök, sarmak fiil kök, sarı isim kök diyebiliyorum. Aynı şekilde çocuk, kitap, ağaç, gün, ben, kalem, kırmızı sözcüklerinde olduğu gibi bunlar isim kök. Fiil olarak kullanılabiliyorsa onlar da fiil köktür. İşte gelmek, koşmak, bitmek, sevmek, büyümek, çalışmak, kırmak, kaşımak sözcükleri üzerinde yapım, olma, yapım eki olmayan sözcükler ve fiil olarak kullanılabiliyor. Bunlar fiil kök diyeceğimiz sözcükler. Şimdi öncelikle şu uyarıda bulunayım. Arkasından ortak kök, sesteş kök meselesine gireceğiz. Arkadaşlar soru kökünde, soru kökünde kök sözcüğünü görmediğiniz sürece sözcüğün kökünü kurcalamayın. Hocam ne demek istiyorsun? Bakın şöyle bir örnek yazalım. Ee, yine inci gibi yazımla artık gözünüz alışmıştır değil mi? Yani benim yazım düzelmez demiştim ben size. İnci gibi yazımla bir soru yazayım. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi tür bakımından farklıdır diye sorsun. Ve aşağıdaki sözcüklerden hangisi kökünün türü, kök türü bakımından farklıdır diye sorsun. İki tane soru var. Ve yatak sözcüğünü soruyor. Yatak sözcüğünün altını çizmiş. Birinci sözcükle, birinci soruyla karşılaştım. Şu bir diyelim, bu da iki diyelim. Birinci soruyla karşılaştım. Hangisi tür bakımından dedi. Bu sorunun içinde kök sözcüğünü görüyor musun? Kök sözcüğünü görmüyorsun. O zaman sözcüğün kökünü kurcalamayacaksın. Bu soruda, birinci soruda yatak sözcüğü isim olarak alınmalı. Neden? Sonucu isim çünkü. Yatak sözcüğü isim. Yatakmak demiyorum. Kökünü kurcalamayacağız. Bak kök sözcüğünü görmediğimiz sürece kökünü kurcalamayacağız. Peki ikinci soruya bakıyorum. İkinci soruda kök sözcüğünü gördüm mü? Gördüm. Bak kökünün türüne göre farklıdır diye sordu. O zaman ben bu sözcüğün kökünü kurcalıyorum. Yatak sözcüğünün içindeki anlamlı en küçük parça yatmak sözcüğü. O zaman diyeceğim ki burada cevabımız fiil olacak. Bu fiil diyeceğiz. Ya da ya da başlamak sözcüğünün altını çizmiş. Başka bir seçenekte başlamak sözcüğünün altı çizilmiş. Evet, birinci soruya göre bu sorunun cevabı ne? Hangisi tür bakımından farklıdır diye sordu. Burada kök sözcüğünü görmediğim için sözcüğün kökünü kurcalamayacağım. Son haline bakacağım. Başlamak sözcüğü fiildir diyeceğim.
Sözcük fiil, başlamak, mastar eki alıyor. Eylem bildiriyor. İkinci sorunun cevabı, ikinci sorunun cevabı kökünü kurcalayacağım şimdi. Baş, baş isim. O zaman bu sorunun cevabı da isim olacak. İşte soru köklerine göre hareket edeceğiz. Milli hataya düşmeyin. Sadece şu ayrımı fark edemediğimiz için maalesef pek çok soruyu kaçırıyoruz. Şimdi sözcükler, kökler daha doğrusu isim kökler, fiil kökler diye ayrılıyor. Ama bazı sözcükler var. Hem isim hem fiil olarak kullanılabiliyor. Bak şimdi buraya. Boya diye bir isim var. Değil mi? Evi boyamak için boya aldım diyorum. Bak boya sözcüğü. İsim. O boyayla evi boyadım diyorum. Fiil. İsim de olabiliyor, fiil de olabiliyor. Kuru diye bir isim var. Kurumak diye bir fiil var. Acı, acımak, savaş, savaşmak, barış, barışmak, güreş, güreşmek. Bak altta da var. Yaz yazmak, yaz mevsim olan yaz. Bir de yazma eylemi. Çiçek olan gül, gülme eylemi. İşte kır, bayır anlamına gelen kır sözcüğüyle kırmak eylemi. Yüz, yüzmek, kaz, kazmak, boz, bozmak gibi bir sürü örnek söyleyebiliriz. Büyü, büyümek gibi örnekler söylenebilir. Ama hocam sen bunları iki kategoriye ayırmışsın. İşte bunların bak başlıkları farklı. Onlar ortak kökten yazmışsın. Bunlara sesteş kök yazmışsın. Aradaki fark ne? Bak onlar da isim hem isim hem fiil olabiliyor. Bunlar da hem isim hem fiil olabiliyor. Aradaki fark ne? Bak bu sözcüklerin arasında anlam ilişkisi var. Boyayla boyamak sözcükleri arasında anlam ilişkisi var. Kuru kurumak sözcükleri, acı acımak, savaş savaşmak, bunlar arasında anlam ilişkisi var değil mi? İşte aralarında anlam ilişkisi bulunanlara ortak kök diyoruz arkadaşlar. Ya da bir diğer adıyla kökteş kök. Ö S Y M sever. Ortak kök sormayı sever ama tanımlayarak sorar. Bak tanımını şu şekilde verecek. Tanımını şu şekilde verecek. Aralarında anlam ilişkisi bulunan hem isim hem fiil olabilen sözcükler diye tanımlayacak. Bu anlam ilişkisi bulunan kısmını kaçırmayacaksın. Ortak kökü sorarken de şıklara sesteş kök koyacak. Peki sesteş kökle ortak kök arasındaki fark, onların arasında anlam ilişkisi var. Bunların aralarında anlam ilişkisi yok. Şöyle bakalım. Yaz mevsimiyle yazı yazmak arasında anlam ilişkisi var mı? Bunlar arasında anlam ilişkisi yok. Çiçek olan gülmekle gülme eylemi arasında anlam ilişkisi yok. Aralarında anlam ilişkisi olanlar ortak kök, olmayanlar sesteş kök. Tekrar söylüyorum, Ö S Y M ortak kök sormayı sever ve şıklara muhakkak çeldirici olarak sesteş kök koyacaktır. Sadece soru kökünü dikkatli okuyacağız. Zaten tanımıyla beraber soruyor. Tanımı dikkatli okursak da çözeriz. Bitti, burası kolay. Bak, kök bulma işi bu. Sözcüğün içindeki anlamlı en küçük parçasına kadar ineceğiz.
Bundan sonrası daha çok böyle soru çözerken öğreneceğimiz kısımlar. Sorulara geçelim. Pekiştirme testinde bununla ilgili epey bir soru var. Açıklamaları da geniş geniş. Oradan pekiştirmelerini yapacağız. Ama önce bir soruları çözelim. Hangisi ortak köktür ya da kökteş köktür dedi. Şimdi ortak kök hangisiydi? Anlam ilişkisi olan. Bakın. Anlam ilişkisi olacak. Babam kardeşimin geç gelmesine kızmış. Kızmak, sinirlenmek anlamında. Kardeşi çok zeki ve çalışkan bir kızmış. Erkeğin zıttı olan cinsiyet kız. Bunların arasında anlam ilişkisi yok. O zaman bunlar sesteş. Bu hiç unutamayacağım bir yazdı. Yaz mevsimi. Öğrenci ta- cevapları tahtaya yazdı. Yazma eylemi. E bu ikisi arasında anlam ilişkisi yok. Bu da sesteş kök. Askerler düşmanlarıyla cesurca savaştı. Savaşmak eylemi. Askerin cesurca savaştığı, çarpıştığı bir savaştı. Savaş idi. İsim olarak kullandı. Evet, savaşmak ve savaş sözcükleri arasında anlam ilişkisi var. İşte bu kökteş köktür, ortak köktür. Cevabımız Ceyhan. Ormanın derinliklerinde eski bir kulübe varmış. Evet, var. Yok sözcüğünün zıttı olan var. İsim. Köye otobüs ancak üç saatte varmış. Varmak fiili. Evet, hem isim hem fiil ama var sözcüğüyle varmak sözcüğü arasında anlam ilişkisi yok. Sesteş kök. Yaptığı espriye saatlerce gülmüş. Gülme eylemi. En çok sevdiği çiçek gülmüş. Burada da çiçek. Bunların arasında da anlam ilişkisi yok. Sesteş. Şimdi tamam, soruyu çözdük çözmesine de burada benim asıl üzerinde durmak istediğim şey şu. Mesela bu soru şöyle olsaydı. Şöyle bir soru olsaydı. Mesela kökünün türü bakımından farklıdır. Ya da kök hiç karıştırmadı. Altı çizili sözcüklerden hangisi tür bakımından farklıdır diye sormuş olsaydı. Sadece yüklemlere bakarak bakın. Kızmış, kızmak fiili. Tamam, burada tuttu. Alttakine de kızmak fiili diyemiyorsun. Yani sadece altı çizili sözcüklere bakarak karar vermeyin. Bütün cümleyi okuyun bak. Orada da kızmış yazıyor, burada da kızmış yazıyor. Burada da yazdı, burada da yazdı. Bütün seçeneklerdeki sözcükler aynı şekilde yazılmış. Ama her birinde biri isim, biri fiil. Milli hataya düşmeyin. Güzelce okuyoruz. Evet, ikinci soru. İkinci soru benden ne istiyor? Kökünün türü. Bak, kökünün türü dediğinde şimdi sözcüğün kökünü kurcalayabilirim. Ama şu ifadeyi kullanmasaydı, kökünün demeseydi son haline bakacaktım. Mesela sulamak sözcüğüne fiil diyecektim. Ama kökünü kurcaladığımda sulamak sözcüğünün kökünde ne var? Su. O zaman burası isim köklü. A şıkkı isim köklü. Güneşte çok dolaştığı için burnu kanamaya başladı. Bunun içindeki anlam baktığımızda kan. Kan isim. Burnu kanamış. Kandan geliyor. O zaman bu isim kök. Hocam burada da kan var. C şıkkında anlamlı en küçük parça. Tamam. Peki isim mi fiil mi? O böyle asılsız haberlerle birçok arkadaşını kandırmıştır. Kanmak, kandırmak. Kanmak sözcüğü burada fiil olarak kullanılmış. Cevabımız Ceyhan.
Güzelce okuyacağız. Sadece alt çizili sözcüklere bakmayacağız. Cümleyi okumamız lazım. Peki hocam bunun cevabı Denizli olmaz mı ya? Harcamak değil mi? Harca, harcamak kök halinde değil mi? Hayır. Sözcüğün içinde ne var? Harç var. Harç. Harç sözcüğüne harçlık almıyor musun? Aldığın harçlığı harcamıyor musun sen? İşte bu harç sözcüğün üzerine yapım eki geldi. E, harç isim. İsim köklü. Delirmek sözcüğünün kökünde de deli var zaten. Bu kolay. İsim köklü. O zaman cevabımız da Ceyhan. Özellikle bu derste zaten bunu çok sık duyacaksınız. Milli hataya düşmeyin. Bütün cümleyi okuyun diyeceğim. Şimdi pekiştirme sorularında, pekiştirme testinde bunlarla ilgili epey bir soru var. Özellikle kök bulma meselesini orada daha da detaylandırıyoruz. O soruları çözüyorsunuz. Hatta videosuyla beraber ilerleyin. Arkasından da burada konu anlatım videosunda buluşalım. Görüşmek üzere.